Yıllar önce medikal ürünlerin eczanede satılacağını duyduğumuzda müthiş şekilde sevinmiştik. Gerçekten heyecan verici bir şeydi. Düşünebiliyor musunuz? Yani hastalar gelecek, bize reçetelerini uzatacak ve biz bu medikal ürünleri kendilerine verip fatura edecektik. Eczane için büyük bir gelişmeydi. Efendim fuarlara gittik. Güzel güzel standlar aldık. Eczanemizin güzel bir bölümünü ayırdık. En güzel bölümünü ayırdık çünkü çok heyecanlıydık. Medikal ürünleri biz artık eczaneden satabilecektik. Varis çorapları. Bu kadar çeşidi mi varmış? Yani bilmiyorduk gerçekten. Diz altı, diz üstü, kilotlu, burnu açık, kapalı, e, efendim e, orta basınç, yüksek basınç, ne ararsan var. Ay, renkleri de var. Ten rengi, beyaz rengi, efendim siyah rengi. Gerçekten çok heyecanlı çünkü aldık bunları raflara yerleştirdik. Sonra karşısına geçtik. Baktık şöyle ne kadar güzel bir görüntü. Evet. Bunlarla beraber aynı zamanda bize e, bir manken verdiler. Tabii parçalı halde geldi. Biz sanki Doktor Frankenstein gibi onu tek tek aldık. Bacaklarını, kollarını, tüm uzuvlarını birleştirdik ve oluşturduk. Rengi de çok güzeldi. Turuncu bir renk. Benden birazcık daha uzun. Biraz daha uzundu belki. Benden biraz daha atletik diyebilirim ama ben ondan daha atletiktim herhalde. Her sabah eczaneyi açtığımızda kendisine günaydın Rıfkı diyorduk. O da sanki bize cevap veriyordu. Bir müddet sonra eczanede sıkıldı. Dedik ki birazcık hava alsın, dışarıya çıkaralım. Bir müddet dışarıda kaldı. Fakat daha sonradan Sağlık Müdürlüğü'nden geldiler ve dediler ki hayır, Rıfkı dışarıda duramaz. Bu kadar özgür değil. Yasak. İçeriye alacaksınız. Eczane hapsine koydular ve eczanede yaşamına devam etti. E, efendim aynı zamanda kendisi bizim videolarımızda da oynadı. Güzel de rol yaptı.
Oyuncu üç yüz yirmi dört elendi.
Fakat bir müddet sonra Rıfkı buradan gitmek istedi, canı sıkıldı. Şu anda başka bir yerde. Ama merak etmeyin, ölmedi. Eczanenin altına koskocaman medikal yazısı yazdık. Çünkü artık medikal ürünler satabiliyorduk. Bir müddet sonra Sağlık Müdürlüğü geldi. Dedi ki hayır, yazamazsınız. E ben medikal ürün satabiliyor muyum? E satabiliyorsun ama yazamazsın. Ama ben anne bebek ürünleri satabiliyorum, mama satıyorum, her şeyi satıyorum, yazabiliyorum. Medikali yazamıyorum, yasak. Tamam dedik, kaldırdık. Tabii bu sırada medikal yazısı da olmayınca Çeşitlerimiz maalesef çok olmadı. Neden? Çünkü bunları eczanenin raflarında tüm çeşitlerini bulundurmakta bir maliyet gerektiriyordu. O kadar varis çorabı e, tabii ki bir müddet sonra satılmayınca bir kısmını iade etmek zorunda kaldık. Çeşit azaldı. Çeşit azalınca hasta azaldı ve biz bazen de bu tür ürünleri medikalcilere gönderdik. Evet, o ilk medikal ürünleri satılacağını duyduğumuz zamanki heyecanımız artık şu anda yok. Neden? O zamanlar bu kadar büyük bir alanı ayırmıştık medikal ürünler için. Şu anda sadece ufak bir sıramız kaldı. Çünkü hastalar bize gelmiyordu. Çünkü medikal yazımız yoktu. Çünkü biz bu konuda yetersizdik. Hadi artık şimdi isterseniz Rıfkı'yı ziyarete gidelim. Ne dersiniz? Buyurun. Evet, Rıfkı aslında kendini çok daha faydalı olduğunu hissettiği bir yerde. Nerede mi? Rıfkı, günaydın. Evet, Rıfkı artık hayat veriyor, su veriyor. Ee, teşekkür ederim Rıfkı. Efendim bir şey söylüyor, bir saniye. Heh. Söylerim. Ee, Rıfkı şunu söylüyor. Herkes bildiği işi yapsın. Bırakın marketçiler kendi işini yapsın, eczacılar kendi işini yapsın, aktarlar kendi işini yapsın, medikalciler kendi işi, kendi işini yapsın. Ee, ve bir hatırlatmada daha bulunuyor. Bırakın diyor, gıda takviyesi adı altında ilaçları sadece eczanede satılsın. Ve meslektaşlarımıza şunu e, öğütlüyor. Mesleğinize sahip çıkın, sessiz kalmayın. Rıfkı çok mutluymuş. Peki siz eczacılar mutlu musunuz?